Ray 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 ray. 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 Çilingir sofrasında memleket kurulur mu?
Çilingir sofrasında memleket kurulur mu?
Polisi taşlayarak bu vatan korunur mu? Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Bir gün Ermeni oldun, bir gün tinerci oldun.
Bir gün Ermeni oldun, bir gün tinerci oldun.
Başbakan söyleyince bir de çapulcu oldun. Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Kısacık etek giydin, çağdaşlık bu mu sandın?
Kısacık etek giydin, çağdaşlık bu mu sandın?
Bacımın örtüsünü siyasi simge yaptın. Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Elinde içki şişen özgürlük mü ararsın?
Elinde içki şişen özgürlük mü ararsın?
Müslüman mahallede salyangoz mu satarsın? Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Bize yobaz diyorsun, bize koyun diyorsun.
Bize yobaz diyorsun, bize koyun diyorsun.
İki satır okudun, alim mi oluyorsun? Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Gezi Parkı bahane, büyük oyun ortada.
Gezi Parkı bahane, büyük oyun ortada.
İşine gelmeyince yanındadır Avrupa. Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Aklını başına al, biraz gör şu hizmeti.
Aklını başına al, biraz gör şu hizmeti.
Bu vatan hepimizin, incitme sen de deni. Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin? Zamane çocukları hep beraber meydanda. Zamane çocukları hep beraber meydanda. Bir şeyi unuttular, genç Osman ayakta. Sandığa gelemez misin? Sen ne biçim demokratiksin?